Şimdi de Gaziantep'te Plus Estetik ve Saç Ekim Merkezi'ne konuk oluyoruz ve karşımızda da saç ekim uzmanı Sayın Hüseyin Akdağ yer almakta. Merhabalar Hüseyin Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz yetmiş dört Elbistan doğumluyum ama doğumun dışındaki bütün süreci zaten burada geçiriyorum. Antepliyim aslında. Onun dışında on altı senedir Plus Estetik üzerine bir şirket kurduk ve bu işlemle alakalı yoğunluk yurt dışı olmak şartıyla bu hizmeti vermekteyiz.
Bize merkezinizde vermiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz?
Şimdi önceliğimiz saç ekimi. Saç ekiminin dışında P R P işlemleri. P R P işlemlerinin dışında şimdi estetik ve saç ekimi olarak hizmet verdiğimiz için e, bayan ya da erkek ağırlıklı. Bizim müşteri portföyümüz ya da misafirlerimiz çok değişmiyor. Ciltle alakalı, burunla alakalı, meme büyütme küçültme ile alakalı, yağ dokusuyla alakalı, P R P ile alakalı, dolguyla, botoksla alakalı da aslında bir hizmet vermekteyiz biz. on altı senedir hem saç ekimini hem de diğer saydığımız hizmetleri bir arada götürmeye çalışıyoruz.
Peki Hüseyin Bey, merkezinizde saç ekimi uygulamalarını nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi biz bize gelen misafirlerimize, biz müşteri demiyoruz, hasta demiyoruz. Biz bize gelen misafirlerimizin önce ense kısmındaki saç yoğunluğuna, yani o kral taş dedikleri ense kısmında testosteronu düşük, genetik ve kodlanmış olan greft sayısının kişinin açıklığını bir ya da iki seansta kapatabilecek bir sayıyı olup olmadığını aslında önce bir teyit etmek gerekiyor. Bununla alakalı kaç greft toplamamız gerektiğini biz misafirimizle paylaşıyoruz. Onun dışındaki süreç zaten hastanede gelişmek zorunda. Gelen misafirin bir onam formunun, bir yasal evrakının olması, mutlaka bir tahlilin istenmesi, bir damar yol açılması, serumunun bağlanması ve her gelen sağlıklı gelmediği için mutlaka bir kan testinin istenmesinin dışında bir de steril malzeme kullanılması aslında zorunluluğu var. Çünkü size her gelen sağlıklı gelmiyor. Kalp hastası, şeker hastası, tansiyon hastası, epilepsi hastası ya da depresan ilaç alan panik atak hastaları. Bununla alakalı mutlaka her kesimden her şekilde insanlar sizin gelip kapınızı çalıyor. Bunun için öncelik gelen misafirin can güvenliğinin alınması ve bu işlemlerin mutlaka hastane içerisinde ve bir doktor ve gözetiminde bir ekiple beraber yapılması zorunluluğu var. Biz bu şekilde başlarız. İlk etapta lokal anesteziyle kişinin ense ve üst kısmı sırayla uyuşturulur. Ondan sonra toplama, dizim, kanal açma ve ekim işlemiyle beraber ense kısmı bandajlanır. Tekrar tansiyon ölçümleri yapılır. Misafir belli bir oranda bekletilir. Kendini iyi hissettiğinde bir refakatçi ile beraber evine gönderilir.
Hüseyin Bey, hastalarınızın sizi tercih etmelerinin nedenleri nelerdir?
Şimdi biz bu işi maddi bir kazanç için yapıyoruz. Herkes gibi.
Ama maddiyatı ön plana çıkarmadan her gelen misafirin işini aynı değerde ve ölçüde yapmaya, insanların gücünü, kudretini, yapılanmasını ya da e, elindeki farklı e, olanaklarını biz bir tarafa bırakarak işlem yapıyoruz. Dışarıdan gelen misafirlerimizin konaklama işlemlerini, havalimanından ya da farklı bir yerden alma bırakma işlemlerini, şehir turunu, beraber bir yemek yemeyi, bir çay kahve içmeyi de biz kendimize bir dost olarak bir görev arz ediyoruz. Yani e, ticaret anlamında misafir ya da hasta geldi, yaptık, parasını aldık, gönderdik. Bu bizi aşan şeyler. Biz bu tarafın çocukları olduğumuz için her geleni misafir olarak algılar, işini yapar ve dostumuzu uğurlarız.
Hastalarınızdan almış olduğunuz geri dönüşler nasıl oluyor?
on altı yıl boyunca ayakta durmamızın aslında tek sebebi bu. Geri dönüşler olmazsa ayakta durma şansınız olmaz. Yani dışarıda birilerine saç ekmek için arayamazsınız ya da birilerini ikna etmeye çalışamazsınız. İnsanların güven problemleri olduğu için ve can işi, sağlık işi olduğu için mutlaka bir referans aracılığıyla sizi bulmaya çalışıyorlar. Onun için on altı yıldır bu iş yerinin açık olması işimizin belli bir oranda devam ettiği anlamına ve gelen dostlarımızın da bizden razı ve memnun oldukları ve gülümsedikleri anlamına geliyor.
Peki ileriye yönelik hedef ve projeleriniz nelerdir?
Gelecekle alakalı bizim istediğimiz tek şey ayakta durabilmek, dostlarımızla bir yola çıkmak. Bununla alakalı kendi kliniğimizi açıp bunu bir hastaneye dönüştürüp sadece saç ekim hastanesi gibi kafamızda bir oluşum var. üç beş doktor arkadaşımızla, doçent ve profesör birkaç arkadaşımızla böyle bir yapılanma durumumuz var. Eğer bu olduğunda belki de bu bölgede kendi kliniğini, kendi saç ekim hastanesini çalıştıran bir merkez olmak da istiyoruz açıkçası. Bununla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor.
Son olarak izleyicilerimizle neler paylaşmak istersiniz?
Gittikleri yere dikkat etsinler. Mutlaka hastane tercih etsinler. Canlarını emanet ettikleri yeri mutlaka bir referans aracılığıyla bulmaya çalışsınlar. Herkese bir şekilde can ve paralarını emanet ederek ve güven duyarak gidip o kapıyı çalsınlar istiyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür eder, çalışma hayatınızda başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız.